Turan ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şaban. Bugün sizlerle birlikte CS komut veriyorum 3. Bugün sizlerle birlikte komut vereceğim işte. Hoş geldiniz beyler. Selam verebilirsiniz isterseniz. Merhaba merhaba. Neyse komuta başlayacağım beyler. Bekleyin, şu canımı da doldurayım. Aynen, selamun aleyküm izleyenlere de. Beyler like atarım, linkini izlersiniz. Çıkmayın yani. Beyler herkes eğilerek kafese beyler. Eğilerek. IP de açacağım tamam. Eğilerek kardeş. Şu admin de ben domaltacağım. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Beni de küfür ettiriyor. Geç kardeş. Emircan bak sus kardeşim. Zaten AFK'sın. Adam gibi oynattırıyorsun ya. Neyse beyler. Deve cüce oynuyoruz. Bu cüce, bu deve, bu tavşan, bu çıldır. En son yapan ölür. Tavşan. Kilçek kardeşim. Kilçek. Don yok. Bekle kardeşim. Jibini vereceğim. Red Bull'a bir 5. Bekle kardeş. Bütün JB'lerini alacağım. Oyuna başladığımız için. 12 JB'ni al. MG TL ver. Dur lan, yanlış bir şey yaptım. MG TL A Red Bull'dan 20 al. Sonra MG 4 JB'sini al. MG bekle kardeşim. MG ya bir yanlış yapıyorum, bekle. MG TL al. 8 GB al. MG 11 yazamadım. Red Bull'a bir 5 GB. LRN yaz kardeşim. LRN yaz. Bir arkadaşımız Kaan diye bir arkadaşımız dedi ona. Volume 0 yap diye yapıyorum şu anda zaten. Volume 0'da. Sesim gelmiyormuş beyler. Anlamadım niye sesim gelmiyor. Şu an çok şey yaptım. Farenin ses ayarlarında çok yaptım. Sesim gelmiyorsa demek ki benim mikrofonda bir sorun var. Kaan sana da selam buradan. Beyler videomuzun ismini ne koyalım? Dur abisinin 12 dakika falan olsun video. Efsane atış yapacağım. Eğer vurursam efsane atış. Yani headshot atarsam. Lan mermi bitti. Bitmemiş. Hadi. Aa, sonra.
Vay pro ya. Leppeleme. Lan yürü git, ne nopusu ya. İzle ama. Bakalım ne oynayalım. Ne oynayalım? Bekleyin beyler. Ne oynayalım? Şey oynayacağız. Neydi lan böyle uçuyorsun ya. Birbirini sizi vurmaya çalışıyorum. AMX Notch bir good alayım. GB menü. Lan olmuyor. GB menü. Olmuyor lan. Lan nasıl açacağım ben şu GB menü? Oyun menü. Menü. Ah tamam. No, AMX Notch Notch Lip Şaban Şaban 1. <clears throat> Bekleyin beyler. AMX Notch Lip Şaban 0. Lan göt gibi kaldım havada ya. Bu ne ya? AMX Notch Lip Şaban 1. <clears throat> Şöyle kalalım. AMX Notch Lip Şaban Şaban 0. Tamam. Beyler ilk olarak onun burada bir şey yok ki. Normal AWP, full AWP ile oynayacağım. Push. Bana yapabilirsiniz beyler. Bana off. Bir kişi kaldı. GB ayarlar sıfırla. GB ver. Redux 5 GB bekle. AMX Notchlip AMX Notchlip Şaban 1. <clears throat> Efendim Red Bull. AMX Notchlip Şaban 0. Tamam. Koruma kaçta? 10'da. 10'da korumamı alıyorum. LRN yaz, bekle. Good kapalı. LRN gönder. Bana yaparak gidelim. Hadi la. Ana. Yapmış yazmış adam ya. Hiç belli ben de ne. Dur kardeş, ben bilmiyordum. Gideceğim can dolduracağım. Şaka yaptım, haksızlık olur. Helal, efsane efsane vuruş yapacağım beyler. Videonun ismi.
Aşağı iniyor ya.
Şöyle çıkalım. Efsane vuruş yapacağım.
Aşağı iniyor. Külodum içine kaplıyorum.
Bir dakika beyler.
Geri iniyor.
Tamam. Herkes eğilerek kafese beyler. Videomuzu bozmayın beyler. Banino banino. Şöyle gidelim. Gelin beyler KZ2 KZ'de kulvar kap. KZ'de kulvar kap. KZ'de kulvar kap. KZ'de kulvar kap. Eğilerek, eğilerek değil beyler. Eğilerek değil. Kalk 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 kalk. Geç şuraya kardeşim. Adama ne oldu lan? Geç kardeş. Geç. Aç. İn, vurma lan. Vurma vurma. İn aşağı. Lan kulvar kap. Diğer adam nerede? Kaçtı şerefsiz ya. Bekle, ismin neymiş senin? Redux. Redux. Çıkmış lan adam. Jibini yaz. LRN yaz. Çıkma lan sen de bari. Çıkma. LRN yaz. Şu Emircan'a ben bir kick atayım da. Geç. Menü. Menü. Atılmıyor la. AMX geç.
Şaban bu yapışkanlı mı?
Emircan.
Yoksa böyle mi?
Tamam.
Böyle böyle.
Bir dakika. Evet öyle.
Böyle değil mi?
Öyle.
Hani bak.
Kardeşim neredesin?
Tamam.
Nereye gittin lan? Nereye gittin? Buradaymış.
Ben yapıştıracağım.
Videonun ismini efsane vuruş yapacağım. Çıkma kardeş, ben bir de video ekleyeceğim ya. Video bitirelim mi? Yaz. Yaz bit. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. Bay bay.